Bence senin e, o neşen, o cıvıl cıvıl oluşun çok önemli ve çok dikkat çekiyor. Ve hatta seni e, çekici hale getiriyor.
Allah Allah.
Şimdi evli kadın olmasan daha hani farklı şekillerde de izah edemem ama evlisin, varsın.
Hayır.
Allah uzun ömürler inşallah daim etsin. Gerçi ne diyeceğim de yani daha seksileştiriyor. Hadi dedim gitti. Ses, seksi oluyorsun yani.
Ay çok daha seksi oluyorum.
Ek, yani bence o tarz kadınlar da seksi oluyor. Yani o için o fırlamalık var ya hani kaba tabirle özür dileyerek tekrar o hmm, o muzurluk ya yani evet bir şey o tam anlatamadığım bir şey o, o insana çok çekicilik kazandırıyor.
Kendinle barışık olma hali. Evet evet.
Senin de en büyük özelliklerinden
Ben de hiç öyle çekici falan bulmam da şu anda hayretle dinliyorum böyle karşıdan bak.
kendini mi çekici bulmuyorsun?
Evet.
Ben buluyorum mesela seni yani bak mesela programında da seyrettiğim zaman da hani işte o hallerin, o tavırların, o özgüvenle yaptığın espriler, dediğin gibi bazı, e, reyting o olsun diye davranmayışın da geçiyor çünkü. O zaman da programı seyredesin geliyor zaten. Hepsi sana o şeyi veriyor. Çünkü o zaman akıllı olduğunu, zeki olduğunu da e, işaret etmiş oluyorsun seyircinin önünde vesaire. Ha bunu ben ilk defa söylüyorum. Zannetmiyorum öyle bir şey olduğunu. Herhalde birileri daha söylemiştir yani. İlk defa dinlemiyorsun.
Seksi oldum mu?
E, evet.
Hayır.
İyi tamam seksisin.
<laughs>
<laughs> Bence öyle diye düşünüyorum.
Bilmiyorum.